Öfkeli, sinirli, yorgun bir ruh aslında kırılmış bir ruhtur. Kırılmış ruhunuz belki hayal kırıklığına uğradınız, belki çok öfkeli, belki çok sinirli, belki birilerini affedemiyorsunuz. Bir şeyler size ağır geldi, İçiniz kırıldı, onlara karşı artık eski hisleriniz yok. Ya da o olaylar, etrafınızdaki insanlar ya da olaylar o kadar çok sizi zedeledi ki ruhunuz gerçekten yorgun, öfkeli, sinirli ama onlara karşılık verecek kadar da gücünüz yok gibi olabilir. Thetahealing tekniğinde kırılmış ruh egzersizini yaparak aslında ruhunuzun tam ve bütün olarak bu zamana uygun olarak yenilenmesinin mümkün olduğunuzu bilmesini isterim. Eğer bu egzersizle, kırılmış ruhunuzu onarma egzersiziyle e, geçmişteki neler varsa, belki inançlarınız var, bazı inançlarınız, belki onlardan dolayı bazı kişilerle deneyimler yaşamış olabilirsiniz. Bundan ruhunuz kırılmış olabilir, bundan hayal kırıklığı yaşamış, öfke, sinir, kin yaşamış olabilirsiniz. Kırılmış ruh egzersiziyle bunları düzenleyip ruhunuzu tekrardan tam ve bütün olarak bu zamana uygun olarak sizin frekansınızda ve yenilenerek tekrardan hayatınıza o üzüntü, kin, nefret, sinir, o yorgunluk belki de bunları olumlayarak Thetahealing tekniğinde tekrardan hayatınıza olumlu hislerle, olumlu deneyimlerle devam edebilirsiniz.